Sevgili çocuklar merhaba. Dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde Oku Anla köşemizde Pati'nin bisiklet macerasına bakacağız. Hadi bakalım, ben de merak ettim, okuyalım. Soğuk bir kış günüydü. Dışarıda kar taneleri sessizce düşerken Su evin içinde oyun oynuyordu. En yakın arkadaşı Pati, gri tüylü yumuşacık kedisi pencerenin önünde uyukluyordu. Pati, sana kış turu yaptıracağım dedi. Dedi Su heyecanla. Oyuncak bisikletini aldı, üzerine yumuşacık battaniye serdi. Pati'yi nazikçe bisikletin ön sepetine oturttu. Kediciğin patileri soğuk olmasın diye üzerine bir şal örttü. <laughs> Pati gözlerini kapatıp mırıldandı. Sanki hazırım der gibiydi. Su bisikleti sürerken kardan tepelerden geçiyoruz. Sıkı tutun Pati diye bağırdı. Pati kuyruğunu kıvırıp tatlı bir uykuya daldı. Evlerinin içinde yaptıkları bu küçük kış yolculuğu ikisinin de kalbini ısıttı. O gün Su ve Pati şunu öğrendi. Gerçek macera sevdiğin yanındaysa başlar. Wow, güzel. Evet. Şimdi buna göre okuduktan sonra tepe, tepe zaten bu. Sepet bu. Şal bu. Evet, bu şekilde. Aa, çarpı oldu galiba değil mi? Bu şekilde yaptık arkadaşlar. Devam edelim. Hikaye hangi mevsimde geçmektedir? Kış mevsimi. Hikaye kış mevsiminde geçmektedir şeklinde yazacağız. Su Pati'yi bisiklete bindirmeden önce ne yaptı? Sıcak bir battaniye serdi. Nazikçe koydu. Pati'nin patileri üşümesin diye ne yapıldı? Şalla örtüldü. Pati'nin patileri üşümesin diye şal ile örtüldü. Su Pati'yi bisiklete bindirmeden önce yumuşacık bir battaniye serdi. Tamam. Hikaye kış mevsiminde geçmektedir şeklinde yazıyoruz arkadaşlar. Ben yazmıyorum, söylüyorum, tamam mı? Yazmakla uğraşmayalım, vakit kaybetmeyelim. Su Pati'yi yaz günü bisiklete bindirdi. Nasıl canım, olur mu öyle şey? Niye o zaman örsün? Pati'nin üzerine küçük bir şal örttü. Doğru. Evde yapılan yolculuk kış mevsimindeydi. Doğru. Pati bisikletteyken mırlayarak uykuya daldı. Evet. Doğru. Ama mırlayarak değil sanki de kuyruğunu kıstırıp mı diyordu yani. Küçük kış yolcu ikisini kalbini ısıttı. Pati kuyruğunu kıvırıp tatlı bir uykuya daldı ama burada yani evde yani Pati bisikletteyken mırıl, mırlayarak uykuya daldı. Hayır, bence kuyruğunu kıs, yani burada bu yanlış bence. Kuyruğunu kıstırıp uykuya daldı. Yani mırlayarak değil bence ya. O yanlış olacak. Bunlar doğru, tamam. Sıkıntı yok ama. Küçük bir şaldı değil mi? Ben öyle yani küçük o kadarını hatırlamıyorum ama şal örttü yani.
Evet. Evet. Bir şal örttü yani. Bu küçük müydü bilmiyorum ama bir şal örttü. Yani o kadar küçüklük burada ama şal örttüğü doğru. Pati ve suyu aşağıdaki resimlerde bulu, resimlerden bulup boyayalım. Bu. Köpek olmaz yani. Kedi var değil mi? Kedi. Pati. Paticik. Değil mi? Yani bu da bu aslında bununla pati yani değil mi? Patileri yani patini ver dersin köpeğe ama hikayede hikayede kedi vardı. Evet, sevimli. Bunu boyamayı size havale ediyorum arkadaşlar. Şurada düzeltmemizi yaptık. Diğerlerini söyledik zaten. Bir sonraki derste de zıt anlamlı kelimeler diyeceğiz. Oku anla köşemiz bu kadar. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.